Evet, kardan adamımız oldu. Su. Annem ne güzel oldu kardan adamımız. Doruk sen ne yapıyorsun anneciğim?
Kartep yapıyordum.
Ben de, ben de, ben de, ben,
Sen ne yaptın?
Şundan da göbeğini yapalım.
<laughs>
ben de, ben de, ben de, ben de, ben de ayakta yapacağım.
Hadi sen de ayaklarını yap. Ay çok güzel oldu kardan adamımız ya. Şapkası da pek havalı. Şöyle dursun. Çok güzel oldu. Kardan adamımız ne tatlı oldu. Su sen ne yapıyorsun anneciğim?
Ben ayakta yapıyorum.
Ayaklarını mı yapıyorsun? Doruk sevdin mi annem kardan adamı?
Orada kardan adamını dövdüm.
<laughs> Aa, niye yapıyorsun? Bak etrafta ne güzel kardan adamlar da yapmışlar. Orada bir tane var. Şurada da var aslında.
Eldivenlerimi ne yaptım ya?
Senin eldivenlerin bende. Bir tanesi senin.
Bir tane
Yüzünü mü?
Su ayaklarını yapıyor aşkım.
ayakta yapıyorum.
Yaptın mı?
Evet.
Ay <laughs> şurada iki tane bak. Babası. Bak ayaklarına şurada.
Aferin ya, çok güzel.
Bak şunlar ayakları. <laughs> Çok güzel olmuş annem.
Çok güzel yapmış ayaklarını.
Çok sevdim ben bu kardan adamı. Elleri de çok güzel oldu. Gözleri de burnu da. Ama burnunu kim yemiş?
Su yedi.
Sen mi yedin annem?
Evet su yedi.
Hayır, hayır.
<laughs> Babayla su yedi değil mi?
Evet yedi. <laughs>
Öyle mi? Kardan adam burnunu niye yiyorsunuz anneciğim?
Hayır, hayır.
Küçülmüş burnu. Biz bunu alırken büyüktü.
Aa, baba, küçük oldu. Buraya da bulduk.
<laughs> Ay, çok güzel, çok havalı oldu. En güzel de bizim kardan adamımız oldu sanki, değil mi?
Abi, abi.
<laughs> Si fotoğrafa da çekeyim.
Abi, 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 abi.
Oo, babası ne yaptın? İçine girdi çocuğun. Oh. Hadi oraya bir durun da fotoğraf çekeceğim sizi.
Slenderman.
Su geliyor geliyor, yakala yakala abi.
Oh babası.
Kocaman. <laughs> At aferin aferin kızım. At abi, içine atıyor. At.
Oo, kamera gitti. Kamera gitti. Atma.
Sen miydin bana atan? Ha.
<laughs> Hayır ya, ben video çek.
Doruk saldır. Doruk yüzüne atma oğlum. Ne oldu, yüzüne mi attın?
Annem ne yaptın?
Yüzüne mi attın? Dur bakayım. Tamam.
Doruk yapma annemi.
Sıra geldi.
Ama öyle olmaz annem, o küçük daha.
Tamam kızım, bir şey olmaz, kardır o. Hı. Hı.
Küçük annem, o da olmaz öyle, yüzüne atılmaz.
Tamam aşkım, kar kar bir şey olmaz. Gel. At. Abi at. Al.
Abi yat aşkım.
At. At. At kafasına. Dur ben at.
Aferin kızım.
Böyle at. Böyle bak. Böyle. Bak böyle.
<laughs> Tamam bir şey olmaz aşkım, bir şey olmaz.
Anne atalım. Gel hadi. Gel anneye atalım. Bak anne.
<laughs>
Anne ben atıyorum. Yüzüne atıyorum. Al al. Al büyük bak.
Ah, al sana abisi. <laughs> At bakayım anneciğim. Aferin suyuma.
Biz abisi. Abisi.
Tamam anneciğim tamam.
Hadi gel.
Aşkım ne oldu?
Tamam aşkım.
Gel kardamadan yanında fotoğraf çekilelim.
Gel çocuğum gel.
Gel anneciğim.
Tamam tamam geç.
Doruk. Üf.
Tamam aşkım geçti, ağlama.
Ne oldu ne oldu? Hadi bana bay bay yapın, kapatayım bari.
Hadi bay bay.
<laughs> Vallahi.